Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her yağmurda sen kokuyor hep. Onlar da benim hüznümden daha çoklar. Etmiyorum bertaraf ama her Yağmurda sen kokuyor onlar, onlar da benim hüznümden daha.